4 çocuk annesi Gülizar 15 yaşındaki Şahin'e kaçtı. Esra Erol'da akıl almaz olay. Hasta yatağında terk edilen Hasan'ın isyanı ATV ekranlarında yayınlanan Esra Erol'da programına, Kahramanmaraş'tan başvuran Hasan Karabulut, 4 çocuğunun annesi Gülizar Karabulut'un 15 yaşındaki çocukla kaçtığını söyleyerek yardım istedi. Geçirdiği kaza nedeniyle stüdyoya tekerlekli sandalye ile çıkan Hasan Bey en küçük çocuğunun 6 aylık olduğunu dile getirdi, kendisinin Adana'da terk edildiğini sırada terk edildiğini sözlerine ekledi. Canlı yayına telefonla bağlanan Gülizar Karabulut'un beni çocuklarımdan soğutuyordu sözleri ise çileden çıkardı. Son olarak da ortada kalan Gülizar'ın ne yapacağım merak edildi. Dün yayına ailesi ile gelen genç kadın çok pişmanım, herkesten özür diliyorum, beynimi yıkadılar, başta da babamdan özür dilerim, kolay kolay kimseye güvenmemeyi öğrendim, babama böyle davrandığım için çok özür diliyorum. Hasan da Gülizar'ın pişmanlığını samimi bulmadığını söyledi. Bir kere kötü gün geçirdim, kaza yaşadım, beni bıraktı diyen Hasan Gülizar'dan gece yarısı çocuklarını yalnız bırakmasının hesabını sordu.